Minişler, Ramazan günü, iyi seyirler. Arkadaşlar videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer daha fazla videolarımın gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp istek videolar göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Ay, ay, çok yoruldum, çok yoruldum. Çok yoruldum. Ya. Ya. Ben YouTube izlemekten çok sıkıldım. Kardeşim ne yapıyorsun? Zıplıyorum. Ya senin işin gücün kardeşim anca zıplamak. Bari gideyim de Limon ne yapıyor ona bakayım. Limon ne yapıyorsun? Evet sayın seyirciler. Limon! Limon dedim. Heh, efendim abla. Ne yapıyorsun? Haber izliyorum. Çok önemli. Sen de anca hayatta neler olduğunu bak zaten. Pardon arkadaşlar. O zaman sen de hayatta hiç bilgili olmazsın. Bir kere onlar iyi ki de hayatta var. Tamam kızım tamam, haber dinleyemiyoruz bak. Tamam baba. Bir gideyim de bari anneme bakayım. Anne ne yapıyorsun? Efendim kızım, ne yapıyorsun? Mutfakta yemek yapıyordum. Ne oldu ki? Niye yemek yapıyorsun? Biz akşam yemeğini yedik. Yani yemek yapıyorum derken etrafı siliyordum. Ne oldu ki? Hiç sordum. Anne bugün gene geç mi yatacağım? Eğer geç yatacaksak ben geç yatamam. Ay, yani eğer erken yatacaksak ben erken yatamam çünkü çok ödevim var anne. Aa tövbe tövbe kızım sen ne diyorsun ya? Yatmayacağız sabah namazına kadar. Anne sen asıl ne diyorsun? Ramazan değil, değil, değil. Kızım unuttun mu dün söylediklerimi? Yarın, bugün Ramazan başlıyor. Ne? Evet. Ramazan bayramı mı bugün? Yok bugün başlıyor. Yarın 30 gün. Ancak 30 gün. Yani 30 gün boyunca oruç tutacaksın. Hayır. Neyse tekrar oruç tutarım. Kızım. Ya anne. Kızım. Öyle denilmez. Hayır olmaz. Tutacaksın tam oruç. Hı, tamam. Neyse ben de işimi yapayım.
Çok geç olur. Bakayım saat kaç? Ay saat 11.30 hatta 12'ye doğru gidiyor. En iyisi artık çocukları yatırayım. Kızım. Efendim anne. Artık yat istersen. Hayır. Kızım. Anne daha benim ödevim bitmedi. Ha tamam o zaman ödevini bitir. Ödevini bitirdikten sonra yat. Ben kardeşlerini yatıracağım ama sessiz ders yap, olur mu? Uyuyamıyorlar sonra. Tamam anne. Ha. Limon kızım gel bakayım. Neyse ben derslerimi yapmaya devam edeyim. Limon kızım hadi gel artık yatacaksın. Yani uyuyacaksın. Ya anne zaten yarın Ramazan. Kızım hadi uyu artık. Ya kalkamazsam uyanık dursam sizle birlikte. Hayır kızım olmaz hadi. Tamam. Canım ben çocukları yatırıp geliyorum. Ben de gelseydim ya. Dur ben yatırayım sonra sen iyi geceler demeye gidersin. Tamam. Pardon arkadaşlar. Kızım, ay, yani oğlum sessiz ol. Bağırma öyle diye. Oğlum. Niye? Çünkü saat çok geç oldu tavşancık. Hadi. Tamam ya tamam. Yatıyorum. Yattım. Ay düşüyorum. Yatıyorum ben. İşte iyi geceler. Hadi sen de yat bakalım Limon anneciğim. Ablam niye yatmıyor? Çok pardon arkadaşlar. Yok anne ya ben üst katta rahat edemedim. Kardeşim üst katta yatsın. Aley. Tamam kızım kardeşim üst katta yatsın. Ben üst kata çıkıyorum. Ben de altta yatayım. Tamam. Hadi kızım sana iyi geceler. İyi geceler annem. İyi geceler kızım. Sana da anne. İyi geceler oğlum. Senin de anne. Ben de çıkıyorum. İyi geceler. İyi geceler. Ve çok geç olur. Ay çok geç oldu. Ben de en iyisi yatayım. Yatayım hemen. Yattım işte. Neyse uyuyayım. Ve sabah olur. Pardon arkadaşlar. Ve sabah namazı olur.
Ay, sabah namazına kalktım. Annemler yemeği hazırlamıştır bile. Baba ne yapıyorsun? Efendim kızım, haber izliyorum. Hocayı izlemeyecek miyiz? Ay, açayım. Açtım, tamam. Hadi şimdi sessiz ol. Annem nerede? Yemek hazır olmadı mı? Hayır kızım. Tamam o zaman. Ben ne yapayım? Sen git istersen kardeşlerini uyandır. Tamam o zaman kardeşlerimi uyandırayım. Kardeşlerim uyanın. Hayır abla, hayır. Tamam siz bilirsiniz. Ben de müzik dinleyeyim. Dın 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 dın. Ahududu annesi ve babası yemeklerini yerler ve Ahududu uyur. Ay tekrardan yatayım, çok uykum var. Ve sabah olur. Çocuklar hadi uyanın bakalım. Efendim anne ya, ne oldu? Hadi okula gideceksiniz. Da gene mi okul? Ramazan'da okul yok var yoktu. Hayır kızım, Ramazan'da okul var. Ah, ya ne okulu ya? Ay düştüm. Ne okulu? Ne demek ne okulu ya? Okul işte. Hadi okula. Aa, tamam gidiyoruz. Ben hazırım zaten. Çantamı da aldım. Hadi görüşürüz anne. Görüşürüz kızım. Hadi bakalım sen de babanla gideceksin hadi. Babamların niye tatil? Tatil onları. Ama ablamlara tatil değil çünkü ablamlar oruç tutuyor ve siz tutamıyorsunuz. Kim demiş oruç tutamıyor diye anneciğim, ben tutuyorum. Hatta şu an oruçluyum, okula niye gidiyorum ki? Oruçsuzsun oğlum çünkü sabah namazına kalkmadın, ablan seni kaldırdı. Kaldırmadı. Oğlum. Ya tamam. Hadi babanla görüşürüz hadi. Görüşürüz anneciğim. Görüşürüz. Ben gidiyorum. Baba dur beni de bekle. Çocuklar okula gittiğine göre ben de gideyim. İşlerini anlatayım. Kızım hadi kalk. Hayır. Oh, tamam kızım sen bilirsin.
Ve limon ve tavşancık eve gelir. Ding dong. Ding dong. Ya ne güzel dinliyordum. Kızım kapıya bak. Bakmaya gidiyordum zaten. Çık. Aa, siz mi geldiniz baba ve limon ve tavşan? Evet abla biz geldik. Ha, tamam hadi gelin. Ay. Ay kafamı acıttım. Neyse bari müzik dinleyeyim. Müzik iyidir. Müzik müzik ıt çıt ıt. Öldüm. Ya ne yapıyorsun? Ay kulaklığım da çıktı. Çıkar mısınız odadan? Niyeymiş? Burası bizim de odamızdır. Ay. Ay şu düğmesine basayım da beni şöyle indirerek uyutsun. Ya ben indirerek istemiyorum. Ben öyle istiyorum. Beşik beni sallıyor. He. Böyle daha iyi. Tamam. Bu kadar yeterli. Aa, çok yoruldum. Birazdan akşam ezanı okunur ama çok acıktım. Ya kulaklığım da zaten gitti. Of. Neyse bari buradan. La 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 la. Ablam bebe şeyleri dinliyor. Ya. Kız Allahu Ekber, Allahu Ekber. Acıktım. Allah. Aa, ezan mı? Aa doğru, ezan da. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Yemek yenilir ve uyuma saati gelir. He. Çocuklar hadi bakalım yatma saati geldi. Artık yatın. Anne hayır. Ay anneme oruç tutacağım. Anne ben çok büyüğüm. Tamam ama oruç mu tutacaksın? Evet çok büyüğüm. Ama oğlum sen çok küçüksün tuta. Anne tutarım. Bari tekne orucu tut. Anne. Hayır. Of tamam ama uyu. Uyuman gerekiyor çünkü. Tamam. Uyuyacağım. Ben de uyuyorum. Çünkü anne ben de aynı şekildeyim. Ben de büyüdüm. Tamam hadi uyuyun. Ha, ben çok yorgunum. Uyuyacağım. Ben de gideyim. Ve yemekler hazır olunca ve sabah namazı saati gelir.
Çocuklar hadi kalkın bakalım. Hadi kızım kalk. Kız, ikinci kızım ve üçüncü de oğlum. Hayır istemiyorum. Hadi ama oruç tutacaktınız. Hayır. Ama oruç tutacaksınız. Tamam sen götür. Ah kızım ah, tepemde götürüyorum seni ya. Hadi sen de kalk. Kalkmıyorum. Öf. Tamam kalkıyorum. Hiç olmazsa bu kendini sürüklemedi. Hı. Kızım hadi kalk sen de. Tamam anne. Ben babayım, babayım, babayım. Çok acıktım. Evet, herkes sofraya geldiğine göre ben de o zaman tabakları dökeyim. İlk öncelikle çocuklar. Sonra biz. Ay anne hep üstümüze döküldü. Tamam çocuklar, ben hemen dökeyim. Biliyorum üstümüze döküldüğünü. Ah ahududu. Her yere döktüm yani. Ben de anneyim ama yani. İşte hadi bakalım. İçin. Oh çok güzelmiş. Ay sıcak sıcak çorbayı da çok severim. Ve sonra anne baba içer. Ben de biraz içeyim. Kamera dur. Oldu, hadi şimdi kaydı yap. Ve sonra anne baba içer. İşte bu da benim. Hadi şimdi biz de içelim. Anne ağzında bir şeylik oluştu. Böyle damlacık. Çocuklar. Dişim varmış gibi gözüktü. Ve yemekler biter. İşte çocuklar, yemekler bitti. Hadi bakalım gidin. Ben uyumaya gidiyorum çünkü çok uykum var. Ben de çok uykuluyum. Aşırı uykum var.
Ben de buraları toplayayım. Ben de uyuyacağım şimdi. Çünkü aşırı uykum var. İşte topladım. Hadi geliyor musun? Geliyorum. Buralar yerlerde hep pislendi ama olsun. Ve sabah olur. Dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı dırı dırı. Ay sabah olmuş. Ay kardeşlerime de açayım alarmı, onlar da uyansın. Dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı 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 dı, dırı dı, dırı. Ya bu ne ya? Aa. Dırı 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 dı, dırı dı, dırı dı, dırı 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 ya. Heh, artık sinirini her an şey yaptım. Dırı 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 dı. Yeter. Neyse. Annemler nerede acaba? Mis gibi sulu sulu çorba içmek istiyorum. Ama oruçluyum. Oruçlu olduğumu unutmadım. Neyse. <laughs> Annemin yanına gideyim. Ay, annemin yanına gideyim bari. Aa, anne ne yapıyorsun? Evet. Ne yapayım çocuklar? Güzel yemekler yapıyordum. Ne oldu ki? Hiç sordum. Bana bir şeyler anlatsana. Olur. Hadi gel bakalım sonra. Hadi gel bakalım odaya anlatayım. Tamam. Ay masadaki yiyecekler çok güzel gözüküyor. Bir yudumcuk alsam orucumu bozmamış olurum değil mi? Sonuçta bir yudumcuk. Ay bu bir yudum da demek olmadı. Bütün çorbayı bitirdim. Ay bir şey unutmuşum. Aa abla ne yapıyorsun sen burada? Ne yapıyordum? Kardeşim ya dişim çok ağrıyor da. Odama gidip biraz yatsam belki geçer. Ablam niye buradaydı ya? Neyse.
Oh dişim çok ağrıyor. Numara yapayım da kimse benim yemiş, o bir şey yemiş, o fark et, bir şey yediğimi fark etmesin. Yani öyle dedi bana anne. Bakalım. Oğlum, ay yani kızım, iyi misin? İyiyim ben anne, bir şeyim yok. Babana söyleyelim, götürecek o seni. Gel istersen. Hayır, bir şeyim yok. Gel gel. Bir şeyim yok. Oğlum sen abini nerede gördün? Mutfakta. Masada otururken gördüm. Bizimki yemek ki orucu bozmuş. Ah, dayanamadı gene. Tamam, orucumu bozdum. Tamam, bir daha yapma ama. Acıkırsan bana söyle. Tamam. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Siz de böyle yapmayın, olur mu? Eğer oruç tutacaksanız ve dayanamayacağınızı biliyorsanız tekne orucu tutun. Yani öğlene kadar. Evet. Eğer dayanabileceksiniz bütün gün tutun. Ama sakın yemek yemeyin, yoksa orucunuz bozulabilir. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Miniş TV izleyin. Yahoo!